Söz vermek göt vermeye benzemez yalnız. Haberin olsun.
Oo.
Peki sence bir ilişkide ne olursa o ilişki biter?
İlişkide ne olursa o ilişki biter. Bence gereksiz ego kasıldı mı o ilişki biter. Kazımam saçımı.
Ee?
Boyatabilirim ama kazımam yani.
Yerdir.
Babam benim umurumda değil. Benim umurumda olan sensin şu an, değil mi? Yani boyamazsın pembe saçını.
Boyamam.
Boyamazsan hangi renge boyarsın?
Böyle beyaz olabilir. Daha koyu bir sarı olabilir.
Burada karar veren ben olmuyorum ama, farkındasın değil mi?
Bana niye soruyorsun o zaman? <laughs>
Çünkü onay vermiyorsun yani. Çok tutarsız bir insansın.
Ben pembeye de boyamam yani.
Çok enteresan bir insansın yani. Boyarım dedin orada.
Ben pembeye demedim.
Yani sen buraya ilişki bulmaya geldin ve şu an kaçıracak gibisin ama.
Sağlık olsun.
Diyorsun. Emin misin?
Evet.
Tamam, sağlık olsun o zaman.
Lirası saça bakma yüz otuz yaşında.
Eminsin.
Kazımam da pembeye de boyamam.
Evet.
Mora boyar mısın?
O mor düşünebilir.
Türk lirası mı?
Mor güzel bir renk. Okeyim.
Mor. Mora boyuyorsun o zaman, emin misin?
Tamam.
Patlatmayacağım morsa.
yüz otuz dört yaşında ne oldu?
Mora okeyim ya. Mor benim sevdiğim bir renk.
Okey o zaman, bu bana lafının arkasında olduğunu gösteriyor olsa o zaman mora şimdi boyuyoruz.
Rüzgarım adını düz
Şimdi mi?
Evet.
Tamam.
Tamam, patlatmayacağım.
düzelt.
Tamam, biz bir mor boya alıp geliyoruz.
<laughs> Süper.
Bir saniye, bir saniye. Yanar saçım, yemin ederim. Yanar saçım. Ben patlatabiliyor muyum?
Hayır boyuyor. Gidin alın boyayı ya.
Bir şey diyeceğim, bak bir şey diyeceğim, bir saniye.
Bir şey demek yok.
Bir saniye.
Tamam dedi, olur dedi ya en son.
Tamam olur dedim de saçımı yeni boyattım. Ben bunun zaten şey almasını bekliyorum. Yıpranmasının geçmesini bekliyorum.
Tamam yanmaz, ben halledeceğim.
Bir dur, yanar.
Ben onu her gün öperim, sen rahat ol.
Hadi, hadi. Ya sen ne olsun istiyorsun?
Pembe dedim sana, hayır dedi.
Lan niye pembe ol?
Mor dedim, o pembe dedim, hayır dedi. Mor dedim, okey dedi. Şimdi boyuyor musun?
Hayır.
Boyamıyorsun.
Boyamıyorum.
Emin misin?
Evet.
Tutarsız bir insan olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
O zaman demek ki sen gerçekten beni de istemiyormuşsun. Sözün neredeysin?
Evet.
Evet diyorsun bir de.
Evet. Evet diyorum.
Söz vermek göt vermeye benzemez yalnız. Haberin olsun.
Oo, <laughs> büyük konuştu.
Geri zekalı.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz.
Eğer bir kızla ciddi düşüneceksen yalan söylemeyeceksin. Yalan söylersen o iş yürümez.